Merhaba arkadaşlar, Oyundan Para Kazan kanalına hoş geldiniz. Ben Şan. Bugün sizlere bu yeni gelen etkinlikteki aletler, cartlar, cuklar nasıl alınır onu göstereceğim. Bu F5'tekileri gösteriyorum. Bunların ilk başta ne işe yaradığını anlatayım. Bunlar farklı farklı özellikler veriyor. İşte şarkıyı tam bitirdiğin zaman sana atıyorum 1 saat boyunca %75 Gathering Speed veriyor. İşte Gathering Yield veriyor, Gathering Luck veriyor. Önemli olan zaten Gathering Luck ve Gathering Yield. Gerisi çok önemli değil özelliklerin. Bunları veriyor. Ha çok işimize yarar mı? Yaramaz ama olsun, niye olmasın yani üzerimizde. En azından bir farm yaparken ikisi aynı anda çalışıyor mu bilmiyorum. Daha denemedim onu. Ama yani fazladan %2, %3 luck bile olsa iyidir. Görevi almak için şöyle uzaktan göstereyim. Herhangi bu yıldız gibi parlayan bir şeyin yanına gidiyorsunuz. Ben Fast Travel'a yakın diye buraya gittim. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Bu içeride neler alınacağı, değil mi Deniz?
Ne yo, bu düz mağaza. Buraya bir şey almanız yok.
Hı hı. Yok, kazandığımız şeylerle bunları alabiliyoruz galiba.
Tabii.
Bu arada oltaları falan çok güzel. Davşan varmış bir tane.
Kostümler falan da var.
Hı hı. Bunlar satılabiliyorsa güzel para eder büyük ihtimal.
Ama işte 45 coin.
Kasarız neymiş abi coin? Nasıl kasılıyor ki? <laughs> Bunu da bilmiyorum ama. Neyse bakalım. Öğreniriz yavaş yavaş. Şimdi görevimizi alalım buradan. İlk görevimiz neymiş?
Buradaki müzik aletlerini toplayacaksın işte.
Hemen toplayalım. Burada bug'a girseydim çok gülerdim ama. Görevleri biraz boş. Çalması eğlenceli mi bilmiyorum. Ben de bilerek yapmadım. Hem videosunu çekeyim, hem beraber yapalım diye.
İlk görev bu kadar.
Oh ya. Yeşil yeşil parladı. Görev yapmayalı herhalde bir 1000 saat oldu oyunda.
Bu arada istiyorsan J'ye bas. Sağda görevler gözüküyor. Yok, önce görevi al.
Gözüküyor kanka, çıkıyor bende.
Side project ya bu.
Bu muydu?
Evet, event. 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 Anne ne? Event. Ha.
Tamam. Şimdiki görevimiz neymiş?
Sandık verdi ya, onu açıyorsun.
Tamam. Bu düşen yapraklar da normal moblardan da düşüyor. Bunları sağ tıklayıp öğreneyim mi?
Evet. Sol tıklıyorsun söylemiyorsun ama. Olsun.
İkisini deneyelim ya. Olur onlar. Open the,
Şimdi bu müzik çalan nasıl, müzikli alanlara gidip orada şey yapıyorsun.
Haritada işaretliyor mu yoksa müzikli aran neresi biliyor musun?
Yok, var ya.
Ha, şurası.
Aynen.
Değil mi bu tarz? Bu alengirli parıldayan yerlerde müziğinizi çalacaksınız. Haritada da bu şekilde gösteriyor. Köpeği öldürelim. Burada bir sürü adam var. Yine mi silinecek?
Bilmiyorum. Canım. Hı, aynen. Biraz ileri git. Buradan şarkı seç. Aynen. Seç. Tamam, seç istediğini.
Aynen. Sen birini seçtirtiyor şu an.
Hı hı.
Başlayalım bakalım.
Az önceki alan olsaydı görev olmuştu.
Evet.
Alan kayboldu.
Bu kadar mıydı?
Bayağı kısaymış. Evet.
Ben sevdim bunu.
Aynı zamanda bu itemlerin perkleri olarak bir tane işte ikinci şans veriyor. Kaçırırsan.
Tamam. Şimdi geri mi gideceğiz aynı yere?
Bilmem. Görevde ne yazıyor? Ha, sol.
Top bilmem ne.
Aynen. Aynı yerde herhangi birine gidebiliyorum işte de.
Burada yakın herhangi biri yok galiba zaten. Hemen gidelim geri yukarıya. Görevimiz bundan ibaretti. Şimdi yukarıya çıkıp görevi vereceğiz. Görevimizi vermeye geldik. Gene aynı yere geliyoruz ilk geldiğimiz yere.
Herhangi bir yere gidebiliyorsun, fark etmiyor.
Tamam.
Şimdi büyük ihtimal bize başka bir tane şey verdi. Değil mi?
Balık tutma. Gene J'den aç bunu. Evet.
Balıkçılık vermiş. Bu değil mi?
Hı hı.
Bende var zaten.
Tamam işte gerek yok kullanmanın.
Ben buraya takılacak zannettim. Ha, bomboş iş.
Tamam, J'den açsana görevi bakalım. İşte ota yapsan onu. <laughs>
Çok yaşa.
Evet, işte bu hotspotlara gidebiliyorsun ya da istediğin yere gidebiliyorsun.
Şuraya gideyim ya. Bence burada da hotspot vardır bunun yanında. Ne diyorsun?
Bilmiyorum, ben biliyorum, gölde tutmaya çalıştım. <laughs>
İyi o zaman biz de şuraya gidelim. Daha yakın.
Ama bayağı yakınmış.
Burada hotspot yokmuş. Bunun hotspot olan versiyonları da var. Winsport'ta vardı, gördüm.
Buradan yemi takıyorsun.
Tamamdır. Ha, saldırmaz değil mi bu?
Bilmiyorum ya. Herkes işinde gücünde.
Herkes görevinde kardeşim.
Ben bir kere işte saldırdım birine zaten <laughs> cevabımı aldım.
<laughs>
Bakalım RGB'li balık mı? Ya, önde.
Ha, hotspot geldi önüme. <laughs> Şansa bak.
Çabuk at, çabuk at, çabuk at.
<laughs> Landed on. Hotspot yazınca böyle landed on hotspot diye hotspot da olmuş oluyor. Yoksa bir şey yazmıyor zaten. Bu ne?
Hangisi?
Parlamıyor.
O bayağı güçlü.
Güzel. Bir tane yakaladık.
Bu görevde 3 tane gerekiyor.
Hı. O yazmıyor ama.
Evet.
İleride de bir tane hotspot geldi.
Balıklar gibi.
Büyük ihtimal her gölde vardır. Yani her gölde olmasa bile çoğunda vardır. Ama hotspotlarda biten şeyler.
Benim gittiğimde yok.
Yani benden önce adamlar gelip temizlemiş olabiliyor burayı. Mesela daha demin temizlemişlerdi. Mesela artık hotspot bitti, gördünüz mü? Hani balıklar zıplamayı bıraktığı zaman hotspot bitmiş olmuş oluyor.
Karşıdaki duruyor mu? Buradan ya.
Bayağı zor çekiliyorlar bu arada. Ki yani benim şey...
Yani zor çekimler büyük oluyor genelde doğal olarak.
Aynen. Ki benim şey de var yani 200 level üstü. Tamam. Bu da bitmiş oldu. Bunlar açılıyormuş. Bence bir tanesini açıp denemeliyiz. Açtım. What? Ne işe yarıyor bilmiyorum. Sen söyle. Evet. Ama Legendary olduğu için hoşuma gitmedi değil yani.
Yani açılıyor ya, ben de açtım hepsini.
Acaba şey mi?
Yani fişfile tarzı,
Burada mı kullanılır? Hı?
fişfile tarzı şeyler var işte.
Bu yemleri nereden alabiliyoruz peki?
Yani işte bu alanlarda müzik çaldıkça veriyor. Az önceki.
Anladım. Bunu da başarıyla tamamladık. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Yemek gerek yok.
Bu ne?
Tamam, şimdi ayak işi yapacağız.
Kimle konuşturacak bizi şimdi bu? Yerini biliyor musun?
J'den baksana ya.
Açık ya kanka.
Hı?
Açık ya.
Yani Viewing Map'le Windsord'un sağında.
Fast travel varmış direkt burada.
Yok.
E buradan fast travel varsa niye buraya fast travel yok? Saçma.
Yo, ilk defa gittiğin için yok. Artık var.
Öyle mi?
Hı hı.
Güzel. Bir şey değil mi? Hiç etkinlik için bile olmasa aynen bir fast travel noktası daha olmuş gibi bir şey.
Sağ olsun. Onu düşünmüşler.
Ekstradan. <laughs> Gideceğiniz yere yakınsa yani buradaki fast travel'ları falan açabilirsiniz. Oy, kulağımı tırmaladı.
Çıkabileceğim mi?
Konuşacağımız ilk arkadaş galiba.
Evet. Bunun arkasındaki masayı tamir ediyorsun işte. Ha, evet. Bu tamir için Greenwood gerekiyor arkadaşlar.
30. Bir daha tahmin ediyor muyum bir şey?
Yok.
Yaptırttırdı.
Evet. Bu kadar. Şimdi geri gidiyorsun.
Bu kadar.
Şehre git, oradan at işte.
Şöyle şehre yaklaşınca zaten. Girmenize gerek yok bu arada şehre. Eğer <coughs> değiştirdiler mi bilmiyorum ama. Şehrin illa içine girmenize gerek yok.
Hmm,
Yani şu an yakınım, girebilirim ama. Artık buradan atabiliyorum.
Yukarıda zaten şehir yazısı yazıyor.
Aynen.
Bundan sonrası için gene 50 taş ve 50 su alsanız iyi olur. Toplamanız gerekiyor gene.
30 Greenwood, 50 Flint, 50 Water lazım.
50 flint değil de bulundu.
Totalde. Ben toplamadım bu arada. Hepsini satın aldım. Çok ucuzlar çünkü. Toplayarak zaman kaybetmek istemedim açıkçası. Tamam. Gözüm kaldı o oltada benim. Şimdi ne yapıyormuşuz? Gene biriyle konuşmaya mı yolluyor bizi?
Şimdi evet. Hı hı. İşte 3 yere gidip 3 tamir yapıyorsun. Evet, Europol'un üstünde.
Heh. Ben de asla göremiyorum. <laughs> Ekstra bilgi, Everfur'da gerçi videosu var ama burada garlic farmı yapabilirsiniz. Özellikle düşük levellerde çok işinize yarar. 100-110 levele kadar da harvesting kasarsınız. Çok tatlı olur.
Bu kadını da çiçeklerini suluyoruz.
Gerçekten. 50 tane istiyormuş bu arada.
Bir 30 falan istiyor galiba. Emin değilim.
Ha, bir tane istedi.
Bütün.
Aynen, bir tane istiyormuş. 3 tane alsanız yeterli. Totalde 3 çiçek suladık. Gene mi geri gidiyoruz?
Evet.
Aa.
Yukarıda yukarıda. Yok şey.
<laughs> Direkt ışınlanılabiliyor mu?
Ne? Evet. Oğlum az önce yaptın mı?
Yo.
He doğru, alanını yaptık doğru.
Şehre gitmem lazım ya.
Ben şehir olduğunu düşündüm. Hiç şehir olduğunu.
<laughs> Evlerin faydası. Onu da tamamladık. Son görev mi? Yoksa daha var mı?
Şimdi birinin kazanını yıkacağız.
<laughs> Al işte.
Evet, Fast Travel'ın orada.
Şurada. İyi bari yakınmış şu festival'da.
Bunu yukarıdan takip edeceğiz. Yani bu kazan yıkama değil. Okey. Burada arı kovanı yapıyorsun. Bak, arı kovanına işte bir şeyler yapıyorsun. Bu. Bir kamp seç kendine. Kamptan craft yapacaksın. Yani craft'a gel. Bu beehive. Yani bunları göl kenarında abi.
Bundan gerekiyormuş galiba.
15 tane var.
Şunların hepsi bunlardan oluyor. Her biri için 3 tane ise tutarda 15 tane toplasanız yeter. Görevler bayağı sıkıcı. <laughs> Ama şey için güzel bence. 15 oldu herhalde, değil mi? 14 olmuş. 15 tane de flint aldığınız zaman bu da yetiyormuş.
Ondan 50 tane dedim ben. <laughs> Bunlara koyuyorsun şimdi.
Üstünüzde varsa Fire Staff Repair ile oynarsanız görevi daha hızlı yaparsınız. Çünkü daha hızlı hareket edersiniz. Tavsiyemdir. Geri mi gidiyoruz şimdi bir de?
Geri dönüyor.
Evet.
Neyse, fast travel diyelim. Bu görevin speedrun'ı gibi oldu ama.
Evet evet, biraz öyle oldu. <laughs> Bana sürekli kasa verdiğini iddia ediyor. Veriyor mu gerçekten?
Evet.
Veriyormuş.
İşte kasalardan bu tokenlar çıkıyor. Onları da gene burada harcayabiliyorsun.
Tokenlarla da şey.
Ha, onları da koyabilirsin. Evet.
Bir flüt kalmış galiba.
Hı hı.
Ben şunu merak ettim ama bakacağım. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Gene biriyle konuşturmuyor mu yolluyor bizi?
Evet. Gene yakın hadi.
Hadi gene iyiyim. <laughs>
Bu sanırım kazan yıkama görevi. <laughs> Ne bileyim, çok boş görevler. Gidiyorsun, üç kere adamın kazanını yıkıyorsun, bitiyor bu yani.
Evet evet. Yani hiç mi aklınıza yeni bir şey gelmedi? Bir de şey ya hani artık oyun içinde 70 tane mob aynı anda kesebilen çarlara sahibiz. Ne yapıyoruz? Kazan yıkıyorum. Çok yaratıcı.
Hmm.
Daha su gerekiyormuş. <laughs> Ve kes.
Hepsine erişim. Birer tane gerekiyor galiba gene yani.
Yo, bir tane koydum. İşe yaramadı. Daha koydum.
Ya işte hayır, üç kere yıkıyordum. O kadar kirli.
Hmm, Ahmet.
Bu kadar. Şimdi geri dönüyoruz. <laughs>
<laughs> Sinir bozucu baya. Ne kadar yorulduk, ne kadar yorulduk. Tekrar geldik. Umarım son oluşu diye umut ederken. Ben de zıplamadı kanka.
Ne vereceksin artık? Her şeyi vermedin mi bize ya?
Bu işte yemek veriyor şu an. Bak kebap veriyor adam kebap.
Oy, bir şey değil mi? İyi veriyor yalnız.
Evet işte bu hepsini veriyor. Int, işte const, dex.
Yeriz. <laughs> Şunu da açalım. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Ha, her biri farklı farklı, demek ki açılması lazım. Ben şuraya bakacağım.
İyi.
Yemekleri satın alabiliyoruz. Şu en sona gelelim de. Medium boost veriyor yani çok güzel değilmiş oltası da.
Ya trofiler varmış.
Trofileri varmış. XP trofisi veriyor balık için. Gereksiz bence. Gerçi ilk başta level kasması zor ama kutularından bir şey atmıyor ki balığın. Bana kalırsa bunlar satılabiliyorsa alın bunları, satın, kalsın gerisi. Özellikle light olanlar, şu üstündeki ağırlık sembolleri var ya. Tek olanlar light oluyor. Light'lar büyük ihtimalle iyi para eder diye düşünüyorum. Ve bunlar da skin mikin çıkmazsa. 600 gear score diyor, çıkmaz herhalde. Kim kimle yollayacak bize?
Bu şey ya. Tarih. Hadi gene iyisin. <laughs>
Yine iyiyim. Ha, bu kadar sıkıcı bir şey yapacağına otomatik geç tuşu falan olsun. Ya da küçük bir sinematik araya bir şey koy, hani izlemek isteyen izlesin geçsin. Uzatma bu kadar yani.
Kazan yıkacaksın öyle sinematik. <laughs>
<laughs> Kazan nasıl yıkanır? Tamam. Dans mı ettirecek bu bize?
Evet. Bu daha kötü görev. Git gene bu şeyin önüne, NPC'nin. Yok, NPC'nin önüne gidiyorsun.
Bu NPC'nin mi?
Görev aldım. Aha.
Tamam.
Şimdi P'ye bas.
Bunlara dans mı edeceğiz?
Evet.
Hem Çağrı ne güzel dans ediyor. İnanılmaz kötü.
Tabii.
Ah.
Ey Jeff Bezos ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Bence Jeff Bezos'a bunları göstermiyorlar. Herkesin kafası güzelken yapılan anlaşmalar <laughs> bence bunlar.
Ne bileyim buna kim onay veriyor? Hadi görev yapalım. Dans etsin. İşte sandık verelim. Böyle
Müthiş.
<laughs>
Eğer buff'lar aynı anda çalışabiliyorsa tatlı olabilir ama biriniz yiğit verirsiniz, biriniz luck verir.
Grup olarak
Ha. Ekleniyorsa yani buff'lar.
sanmıyorum ama ya. Neyse, istiyorsan bir dene.
Yanımda başka biri yok ki.
Ya aslında şuradan. Ha?
Yanımda başka bana buff verecek biri yok ki şu an.
Buradan şey alabiliyorsun.
Ne?
F5. Bir şey veriyordu bu. Ya, yok, yakın olduğun için. Evet. Ama sonra yaparız. Sonra işte buff'ların nasıl kullanıldığını gösteririz. Yani son görev.
Olur.
Ha, yok zaten görev buymuş.
İyi olur.
<laughs>
Neymiş?
Tamam F5'e bas. Tamam, buradan The New diye bir şarkı var aşağıda biraz. Yok yok tamam oradan gel.
Search de koysaymışsınız keşke de. Yok.
Açmadım onu ya.
Olabilir.
F5.
ESC basınca da çıkması lazım bence.
Yani My New Home.
Açmadım ya bunu, belki ondandır.
Aynen.
Aynen.
<laughs> Yüzü de al. Şimdi F5. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Nasıl close olabilirim ya adamlara?
Biraz daha geri. Yo, adam değil de alana diyor. Evet. Aynen My New Home aşağıda. Evet. Ha, evet.
Neye basmıyor şu an?
Ha, yok R'den müzik aleti seçmedim.
Hmm.
Flüt seçiyorsun ya.
Yani tek bir şeyle çalabiliyor ama neyse.
Evet.
Böylelikle son mu bu?
Hı hı.
Güzel.
Öyle olmuş lazım. F5'li.
Aynen. Ekstra Fishing XP için de bir şey vermiş. 200 olmayan arkadaşlar için fishing'i bence güzel olmuş o açıdan. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni içerikler buldukça, yeni şeyler geldikçe tekrar tekrar göstereceğim. Herkese bol kazançlar.